Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum, evet.
Nikah salonları açıldı, 1 Temmuz itibarıyla da düğünler başlayacak. Sağlık Bakanlığı Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberine nikah ve düğünlerde alınacak tedbirleri ekledi. Yeni dönemde nikah ve düğünler mümkün olduğunca açık havada ve kısa sürede yapılacak. Davetiyeler de artık virüs uyarılarıyla basılacak. Davetiyelerde misafirlerin maskeyle gelmeleri, tören boyunca da çıkarmamaları uyarısı olacak. Ayrıca sosyal mesafe kuralına uymaları gerektiği de belirtilecek. Girişte ateş ölçümü yapılacağı, ateşi yüksek çıkanların sağlık kuruluşlarına yönlendirileceği bilgisi de verilecek. Davetlilerin adları ve iletişim bilgileri olası tanı ihtimaline karşı en az 14 gün saklanacak.
Nikah törenine hoş geldiniz.
Düğünde gelin ve damat dahil herkes maske takacak. Tokalaşma ve temastan kaçınılacak. Düğün sırasında yakın temasa neden olabilecek dans ya da halay çekmek de engellenecek. Mekan sahipleri içinse sosyal mesafe kilit kural. Salonlarda personel ve davetli planlaması 4 metrekareye bir kişi düşecek şekilde yapılacak. Sıra oluşabilecek alanlarda 1 metre arayla sosyal mesafe işaretlemeleri yapılacak. Tüm personel maske takacak. Yeni dönemde yan yana toplu fotoğraf çekimleri de olmayacak. Fotoğraflarda sosyal mesafe kuralı geçerli olacak. Takılar ve hediyeler toplama kutusuna bırakılacak. Nikah şekerleri maskeli ve siperlikli kişilerce dağıtılacak.